Bu felçli adam ağzında bir çubukla bilgisayar kullanarak 700 bin dolarlık bir proje inşa etti. Günal Şen, İnternette bilinen adıyla Stickman, 1988 yılında Bulgaristan'da doğdu. Daha sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etti. 18 yaşına kadar normal bir hayatı olan Günal Şen'in hayatı, üniversite okumak için gittiği Kütahya'da tamamen değişti. Ciddi bir trafik kazası geçirdi. Hayatına omurilik felci olarak devam etmek zorunda kaldı. Ellerini bile kullanamıyordu. Ancak pes etmek yerine internetten geçimini sağlayabileceği yöntemleri araştırmaya başladı. Ve yaptığı uzun araştırmalar sonucunda kripto ve NFT topluluklarını keşfetti. Bu alanda nasıl para kazanabileceğini öğrendi ve ailesinin geçimini sağlamaya başladı. Arkadaşları ağzında bir çubukla bilgisayarı kullandığı için ona Stickman, yani çubuk adam ismini verdiler. 2025 yılının başında bu sektörde kazandığı tecrübeleri başkalarına aktarabilmek için kendi topluluğunu kurdu. Bu proje kapsamında çıkarttığı Stick adındaki kripto para toplamda 4 milyon dolar işlem hacmine ulaştı ve şu anda amacı kendisi gibi engelli olan bireylere ücretsiz eğitim vererek kripto ekosisteminde para kazanabilmelerini sağlamak. Siz de bu oluşuma katılmak veya destek vermek istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz.